İnfinitif konusuyla devam ediyoruz. İnfinitifler tıpkı gerundlar gibi fiilimsidir ve fiilin başına to getirilerek ya da yalın halde kullanılarak yapılırlar. Tıpkı gerundlarda olduğu gibi cümlenin öznesi olabilir, öznenin tamamlayıcısı olabilir, nesne görevi görebilir. Örneklerle zaten birlikte değerlendireceğiz. İlk örneğimiz Shakespeare'den geliyor. To be or not to be, that's the question. Sanırım dünyanın en meşhur sözlerinden biri. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele budur. Altı çizili olarak görüyorsunuz. Başına to getirilerek, fiilimizin başına to getirerek bir infinitif yaptık. İsimleştiler. Diğer örneğimiz diyor ki, I would like to have a warm herbal tea before I go to bed. Yatmadan önce sıcak bir bitki çayı isterim. İnfinitifler cümlede farklı yerlerde kullanılabilirler. Özne olarak kullandığımız durumlara birkaç örnek verelim. To travel from Izmir to Istanbul will take three and a half hours after the opening of new highway. Yeni çevre yolunun açılmasından sonra İzmir'den İstanbul'a seyahat etmek üç buçuk saat sürecek. İzmir'den İstanbul'a seyahat etmek. Bakın burada to travel ile infinitifi cümlemde özne olarak kullandım. Bunun en iyi göstergelerinden birisi de cümlenin başında olması. Normal cümle dizilişimize göre özneyle başlıyoruz. Burada to travel'la başladığıma göre cümlemin öznesi durumunda. To speak more than one language is an advantage for having a good job. Birden fazla dil konuşabilmek iyi bir iş sahibi olmak için avantajdır. Birden fazla dil konuşmak. Ne avantaj? Birden fazla dil konuşmak. To be around her all day is getting tiring for him. Her gün sabahtan akşama tüm gün boyunca onun etrafında olmak, örneğin nişanlısının etrafında olmak delikanlı için yorucu hale geliyor. Getting tiring, getting tiring for him. Nedir getting tiring olan? To be around her all day. Tüm gün etrafında olmak. Yani yine özne durumunda bir infinitif görüyoruz. Not to try at all is worse than to try and fail. Deneyip başarısız olmaktansa denememek daha kötüdür.
Not to try at all. Hiç denememek. Kötü olan ne? Hiç denememek. Yine özne durumunda bir infinitif örneği. To pass this exam requires a hard work and dedication. Bu sınavı geçmek sıkı çalışma ve adanmışlık gerektirir. Ne gerek, ne için gerekiyor? To pass this exam. Bu sınavı geçmek için. To pass this exam. Yine özne durumunda bir infinitif. Infinitif eğer cümlemde özne görevi görüyor ise cümlemin fiili tekil olmalıdır. Ama eğer birden fazla infinitifle özne yapmış isem ve bunları and ile bağlamışsam bu durumda öznem çoğul olduğu için fiilim de çoğul olmalıdır. To shake hands is a good manner of showing respect when you meet someone for the first time. İlk kez karşılaştığınız biriyle tokalaşmak ona saygınızı göstermenin iyi bir yoludur. Nedir iyi olan? Shake hands, to shake hands. Yani özne durumunda to shake hands kullanıyorum. Tek bir eylemden bahsediyorum, bir şeyden bahsediyorum. Fiilim de tekil olacak doğal olarak ne dedim? Is. To sit here in the sun all day long is not my cup of tea. Tüm gün boyunca güneş altında oturmak hiç benim işim değil, hiç bana göre değil. Nedir bana göre olmayan? To sit here in the sun all day long. Tekil bir özne var elimde. Doğal olarak fiilim de tekil olarak geliyor ve is diyorum. To maintain a healthy diet and to exercise regularly help boost your immune system. Sağlıklı bir beslenme takip etmek ve düzenli egzersiz yapmak bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Bu sefer elimde iki tane infinitif var. Bakın, to maintain a healthy diet and to exercise. Ne oldu? Çoğul bir özne var artık elimde. Dolayısıyla fiilim de help'te gördüğünüz üzere çoğul hale geldi. To meet with new people and to change his job are what his mother advised him. Yeni insanlarla tanışmak ve işini değiştirmek annesinin ona tavsiyeleriydi. İki tavsiyede bulunmuş. Bakın iki. Ne oldu? Öznem çoğul oldu. Fiilim de çoğul olmalı. Doğal olarak ne yaptım? Are dedim. His job are.
Infinitifler öznenin tamamlayıcısı olarak be fiili ile birlikte kullanılırlar. Bir sözcükten ya da birden fazla sözcükten oluşabilirler ve daha evvel konuştuğumuz gibi be fiili dediğimizde aklınıza hemen present formlarda am is are, past formlarda was were gelsin. Bakalım örneklerimiz ne diyecek bize. One way of passing this exam to revise all the topics at certain intervals. Bu sınavı geçmenin yolu, bir yolu is to revise all the topics at certain intervals. Belirli aralıklarla konuları tekrarlamak. One way of passing this exam. Bu sınavı geçmenin yolu nedir? Bakın hemen be fiilinden sonra, is'den sonra açıklıyorum, tamamlıyorum. Öznemi tamamlıyorum ben. To revise, tekrarlamak. My advice is to stay at home and have a rest for a couple of days. My advice, tavsiyem. Nedir tavsiyem? To stay at home and have a rest for a couple of days. Evde kalman ve birkaç gün dinlenmen. Benim tavsiyem birkaç gün evde kalman ve dinlenmen. The decision taken in the meeting is to extend the deadline by six months. Toplantıda alınan karar. The decision taken in the meeting. Nedir o? To extend the deadline by six months. Son teslim tarihinin altı ay uzatılması. Gördüğünüz üzere yine be fiilinden sonra özneyi tamamlayıcı olarak bir infinitif kullandık. İnfinitifleri it'ten sonra, it'in özne olduğu durumlarda kullanabiliyoruz. Bu cümlelerde özne it olarak kullanılır ancak cümlenin asıl öznesi, gerçek öznesi fiilden sonra gelmektedir. Bakalım beraber. Yapımız şöyle bir şey. It'le başlıyoruz, arkasından be gelecek. Hemen ardından bir sıfata ihtiyacımız var. Eğer gerekiyorsa for somebody'yi karşılayacak bir ifade kullanacağım ve ardından infinitifle devam edeceğim. It's nice to have a student like you as you are a real eager beaver. It's nice to have a student like you. Senin gibi bir öğrenciye sahip olmak çok güzel. Çünkü sen gerçekten çok isteklisin, çok gayretlisin. Burada asıl öznem a real eager beaver. Gördüğünüz üzere fiilden sonra geliyor. You are a real eager beaver dediğimizde burada gerçek öznenin o real eager beaver olan öğrenci olduğunu anlıyoruz. It was horrible to drive on this road as it was a bendy road.
Bu yolda araba kullanmak korkunçtu çünkü çok virajlıydı. It was a bendy road. Bakıyorum, it'le başladım. Hemen ardından be'ye ihtiyacım var. Nerede? Was'la gördüm. Horrible adjective'im. To drive infinitifim burada. On this road as it was a bendy road. It was, it's always hard for me to keep them straight in my mind because they take after each other. Burada da gördüğünüz üzere it'le başladık, be ile devam ettik. Hard adjective'im geldi. For me, bakın for somebody yapısı vardı yukarıda. Burada görüyoruz, benim için zorlayıcı bir şeyden bahsediyorum. For me to keep them straight in my mind. Ne oldu? Infinitive'i de to keep ile göstermiş oldum. Aynı yapıyı adjective yerine noun'larla da yapabiliyorum. Bu ne demek? It plus be plus noun plus for somebody, this is optional, and infinitive diye devam ediyorum. It's time to cut down the number of cigarettes you smoked if you want to feel better. Daha iyi hissetmek istiyorsan tükettiğin sigaraların sayısını azaltmanın zamanıdır. Bakalım, it is time, it ve be'yi gördüm. Time noun'umu gördüm. To cut down infinitive'imi de gördüm. Evet. Diğer örneğimize bakalım. It's your responsibility to give out the books so that we can read the article and get ready for the exam. Senin sorumluluğun. Nedir o? To give out the books. Kitapları dağıtmak. Ki biz de makaleyi okuyalım ve sınava hazırlanabilelim. It's your responsibility to give out the books. It is, yani it be ardından your responsibility derken noun'um geldi. Infinitifim de to give out ile devam etmiş oldu. It's a great honor for me to take over the manager's job and I will do my best. Yöneticinin görevini üstlenmiş olmak benim için çok büyük bir onur ve bunun için elimden gelenin en iyisini yapacağım. It's a great honor for me. It is, it ve be'yi gördük. Great honor ne oldu? Noun'umu gördüm. For somebody, kimin için? Benim için. For me. To take over da infinitif yapısı olarak burada karşımıza çıktı.
Aynı yapılıyı isimler dışında sıfatlarla da kullanabilirim. Sıfattan sonra tekrar bir noun ya da pronoun gelebilir ve infinitifle takip eder. It's rude of you to throw him in at the deep end, although he helped you a lot while you were an intern. Sen stajyerken sana çok yardım etmiş olmasına rağmen zor zamanında ona el uzatmaman, onu dipte bırakman senin kabalığın. Bakalım. It's rude of you. It ve be dedik. It is burada gördüm. Rude adjective tamam. Sonra bir edat lazım bana. Of, o da tamam. You. Noun ya da pronoun gerekiyordu. You ile bunu gördüm. Throw'da gördüğünüz üzere infinitifim. It was generous of him to pay for the meal last night as we were twenty people and it must have cost him a lot. Dün akşam yemeğin parasını ödemesi onun ne kadar cömert olduğunun bir göstergesi. Zira yirmi kişilik ve onu çok pahalıya mal olmuş olmalı. It was generous of him. Bakıyorum. It was. It ve be'yi gördüm. Adjective'im nerede? Generous. Arkasından of'a ihtiyacım var. Hemen gördüm. Noun ya da pronoun arıyorum. Nerede? Him'i gördüm. To pay de infinitifim. Ve it's very kind of her to stand by me and lead the way whenever I need help. Ne zaman yardıma ihtiyacım olsa yanımda olması ve bana yol göstermesi onun kibarlığı. Hemen kontrol edelim altı çizili kısmı. It ve be'yi gördük. It's very kind adjective'imizi gördük. Of tamam. Her tamam, noun and pronoun yerine to stand de infinitifim. Böylelikle bu yapıları da tamamlamış bulunuyoruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum.